Benim, suç benim. Kurdum bırak bu düş benim. Bu kendime verdiğim rüşvetim. Dokunma elimde bir düşlerim var. Günah benim, suç benim. Kurdum bırak bu düş benim. Bu kendime verdiğim rüşvetim. Dokunma elimde bir düşlerim var.
Yazarım derdimi kendime, kaderim benle bu derdine. Fakir yar olmuyor zengine, diyor davul bile dengi dengine. Bak kalbimde cengime, yine kalmışım kendi kendime. Sensin çare derdime, verdiğim ömrümü vergine. Yine kalmışım gece bir başına, bir başına girdim yılbaşına. Dönmüşüm baktım en başına, sarıldım bazen de yanlışıma.
Yine kalmışım gece bir başına, bir başına girdim yılbaşına. Dönmüşüm baktım en başına, sarıldım bazen de yanlışıma. Yazarım derdimi kendime, hop kaderim benle bu derdine. Fakir yar olmuyor zengine, diyor davul bile dengi dengine. Bak kalbimde cengime. Yine kalmışım kendi kendime, sensin çare derdime. Verdiğin ömrümü vergine.
Ne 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 ne. Hep azap mı? Faça kolunda söyle yar kasap mı? Hep hesap mı yapılan? Akılda yat mı kalk mı? Kulüp mü put mu? Bu iltifat mı? Gönlüm kaçak yanında inzibat mı? Uzaktayım kopanda irtibat. Kalbindeki söyler kir mi pas mı? Bana yazdıran bu gece küçük bir pas mı? Kumar bir aşk mı? Devam mı pas mı? Garip bir yas mı? O Afganlı fas mı? Yanlış mı rast mı? Hep de cana kas mı? Aşk denizi gören evdeki teras mı?
Yine kalmışım gece bir başına, bir başına girdim yılbaşına. Dönmüşüm baktım en başına, sarıldım bazen de yanlışıma.
Yine kalmışım gece bir başına, bir başına girdim yılbaşına. Dönmüşüm baktım en başına, sarıldım bazen de yanlışına. Lattım.
Yazarım derdimi kendime, hop kaderim benle bu derdine. Fakir yar olmuyor zengine, diyor davul bile dengi dengine.
Bak kalbimde cengime, yine kalmışım kendi kendime. Sensin çare derdime, verdiğin ömrümü vergine.
Günah benim, suç benim, kurdum bırak bu düş benim. Bu kendime verdiğim rüşvetim, dokunma elimde bir düşlerim var.
Günah benim, suç benim, kurdum bırak bu düş benim. Bu kendime verdiğim rüşvetim, dokunma elimde bir düşlerim var.
Başlattım.
Günah benim.